Bizler otuz bir Mart iki bin dört yirmi tarihi seçimi kazanmamız ile birlikte mazbata aldığımız tarihi başlangıç alırsak hem standart belediyecilik hem de sosyal belediyecilik anlamında hızla işe başladık. Öncelikle iki bin on altı kayyımı ile darbe vurulan yer olan kadın müdürlüğümüzü tekrar işlev hale getirdik. Kayyum ile kapatılan İştar Kadın Dayanışma Merkezimizi ve Alo Şiddet Hattını açık kadın sığınma evi ile için yer tespitini yapmıştık ve planlarımızı hazırlıyorduk. Kültür merkezimizi iş için yer araştırma yapılıyordu. Halk lokantası ve çay bahçesinin yerlerini tespit etmiştik ve projelendirme yapıyordu. Onkoloji hastaları servis araçlarımız toplam iki bin dört yüz altmış sekiz hasta transferi gerçekleştirdik. Gıda ve hijyen, kırtasiye, tekerlekli sandalye, hasta yatağı gibi birçok yardım yaptık. Bu yardımlar toplamda sekiz bin üç yüz doksan üç adet olarak hanelere ulaştı. Evde temizlik ve kişisel bakımı üstlendiğimiz toplam bin altmış yedi kişiye hizmet verdik. Üniversiteyi kazanan gençlerimize burs verdik. Fen hizmetlerimiz dört bin doksan beş ton asfalt, altı bin yedi yüz on metreküp bordür, on üç bin dört yüz elli bir metreküp kilit taşı ve bin yüz elli beş metrekare karı işini yaptık. Ayrıca yüz elli bir bin altı yüz dokuz metre alana sathi kaplama yaptık. otuz üç bin beş yüz metre yol düzenleme, yol açma çalışması yaptık. Esenli Üzüm Festivali, Bağcılar İncir Festivali, Tırmış Barış Festivali, Mersin Tarım Fuarı, İklim Krizi çalıştayı yaptık. Daha sayamadığımız yüzlerce standart ve sosyal belediyecilik adına yaptığımız faaliyetlerimiz oldu elbette. Ancak yapamadıklarımız da vardı. Mesela çok fazla işçi, işçi iş yapmamız olmasına rağmen bakanlıktan onay alamadığımız için tek bir işçi alımı yapamadık. Ancak eş başkanlarımızın tutuklanmasına ve kayyuma neden olan gösterilen gizli tanık ifadesinde işçi alımı yaptığımız söylendi. Bu aslında bu nedeni çürüttüğümüzden derhal eş başkanlarımız ve meclis üyelerimiz serbest bırakılmalı ve kayyumdan vazgeçilmelidir. Mesela seçimi kazandığımız ertesi günü onlarca firma yeni yönetimin halka hizmet yapmaması için belediyeyi icraya verdiler. Bütün hesaplarımıza haciz koydular. Öyle inanılmaz şeyler yaşadık ki harç, vergi, resim hesaplarına bile yasal olmamasına rağmen haciz koydular. Mesela yaklaşık otuz milyon paramızın blokada olduğunu biliyor musunuz? Bu nedenlerle Akdeniz halkına yapmamız gereken hizmetleri yapamadık.
Bizler eş başkanlarımız Hoşyar Sarıyıldız ve Nuriye Aslan, meclis üyesi arkadaşlarımızın haksız ve hukuksuz tutuklamalarını kabul etmiyoruz. Derhal serbest bırakmalarını ve görevlerin başına dönmelerini istiyoruz. Destek veren tüm dostlarımızı saygıyla sunuyoruz.
Kayyum talana berxwedan jiyane. Kayyum talane berxwedan jiyane. Kayyum talane berxwedan jiyane.
Kıymetli meclis üyesi arkadaşımıza çok teşekkür ediyoruz. Ve diyoruz ki işimiz bitmedi elbette. Sürekli halkın arasında olacağız, taleplerini dinleyeceğiz ve gerek, yapmamız gereken her şeyi yapacağımıza dair arkadaşlarımıza ve halkımıza söz veriyoruz. Şimdi de arkadaşlar biliyorsunuz her şartta, her koşulda dillerinde barış söylemiyle ön saflarda yer alan kıymetli barış anneleri aramızda. Kendilerine ayrıca tekrardan hoş geldiniz derken sözü Zeynep Aslan'a bırakıyorum.
Var var bırak.
Ez jî di serî de dayikê aşîtiyê re heval
Na na. Yaklaştır.
Ha yaklaş. Dayikê aşîtiyê re hevalê destek dine me em ji wan re spas dikin û em vê qirêja ser Akdenizê şermezar dikin û em dibên eva bêhiqûqiya hanê em dayik em qebûl nakin heta ji destê me were em li vê derê bin îro danzdeh roje ev dayik ser lingan in em vê qirêja hanê şermezar dikin û tu heqê wan li me tune em ê bikevin seçimê seçima xwe bistînin û yê werin hazir qayma xwe dayîne ser ev bêheqîqiya hanê bêhiqûqiya hanê em qebûl nakin. Oya me namusa me ye. Namus sadece bedena jinê tenê nîne. Namus oydur. Biz bir sloganımız vardı. Biz diyorduk oylar namustur. Her bir oy bir namustur. Biz şu an namusumuza sahip çıkıyoruz. Oyumuza sahip çıkıyoruz. Hiçbir zaman oyumuzu bırakmayacağız. Elimize geldiği zaman hep burada olacağız. Kabul etmiyoruz, kınıyoruz. Bu ülkede biz
Diyeceğiz. Bunu diyeceğiz ki bu kentte hiç kimseye ahlak dersi vermeye kalkmasınlar. Değerli arkadaşlar, on iki gündür Akdeniz Belediyesi işgal altında. Bu on iki günde yaşananları kısaca özetlemek isterim. on Ocak günü sabah üç buçuk dört saatlerinde belediye eş başkanlarımız Hoşyar Sarıyıldız, Nuri Aslan ve dört belediye meclis üyemiz bir kumpas operasyonuyla gözaltına alındılar. Aynı anda belediyenin etrafına da bu bariyerler örüldü. Şimdi hepimiz bu kentte yaşıyoruz. otuz bir Mart'ta Akdeniz Belediyesi'ni DEM Parti kazandıktan sonra tek bir gün bu belediyenin etrafında bu bariyerleri gördünüz mü?
Hayır.
Tek bir gün bu belediyenin etrafında bu polis ablukasını gördünüz mü?
Hayır.
Çünkü o zaman bu belediyede DEM Parti vardı, bu belediyede halk vardı. Bu belediyenin kapıları halka açıktı. Akdeniz'de yaşayan herkese hizmet için açıktı. Aradan dokuz buçuk ay geçti. Ne zaman ki kayyum geldi, Akdeniz Belediyesi'nin kapıları Akdeniz'de yaşayan yurttaşlara kapatıldı.
Akdeniz Belediyesi şu anda Akdeniz'de yaşayan yurttaşlara hizmet etmiyor, hizmet edemiyor. Şu anda Akdeniz Belediyesi'nde herhangi bir işleminiz için belediyeye girmek isterseniz önce polis ablukasını atlatmanız lazım. Önce demir bariyerleri atlatmanız lazım. Akdeniz Belediyesi'ne girip Akdeniz Belediyesi'nden hizmet almak için. Değerli arkadaşlar, yanı başımız adliye binası. Üzerinde Mersin Adalet Sarayı yazılı ama içinde adalet yok. İçinde hak yok, içinde hukuk yok. Çünkü belediye eş başkanlarımız ve meclis üyelerimiz gözaltına alındıktan sonra hem emniyette hem de yanı başımızdaki içinde adalet olmayan bu binada bir tiyatro oynandı. Belediye eş başkanlarımız daha gözaltına alınmadan önce tutuklanacakları zaten belliymiş. Belediyenin işgal edileceği belliymiş. Bunun hazırlığını önceden yapmışlar. Ne mi yapmışlar? Ta İstanbul'dan buraya İstanbul'dan buraya o polisler o tiyatro için getirildi ve belediyemizin işgal edilmesi için getirildi. Kayyum'un bir haftalık pratiğinden de biraz bahsedelim. Kayyum geldikten sonra belediyenin resmi hesaplarında belediye eş başkanlarımızın, DEM Partili belediye yönetiminin bütün hizmetlerini silmiş. Ya başta söyledim ya, hırsıza hırsız olduğunu her zaman söyleyeceğiz. Yani DEM Partili belediye eş başkanlarının dokuz aylık hizmetlerini belediyenin resmi sosyal medya hesaplarından silmişler. Oradan bile çalmışlar. Orada bile hırsızlık yapıyorlar. Orada bile haksızlık yapıyorlar. Ama oradan dokuz aylık çalışmaları silerek siz zannediyor musunuz belediye eş başkanlarımızı bu halkın gönlünden silebileceksiniz? İki yıldır kayyum efendi bu kentte kaymakamlık yapıyor. Allah'ın kulu tanımaz. Allah'ın kulu adını bilmez.
tek bir gün bir kişi sokakta görmemiştir. Pazarda görmemiştir. Kahvede görmemiştir. Akdeniz'de kaç mahalle olduğunu bilmez. Akdeniz'de kaç sokak olduğunu bilmez. Madem derdiniz hizmetti, iki yıldır kaymakamlık yapıyordunuz. İki yıl boyunca niye hizmet etmediniz? İki yıl boyunca çarşıya, pazara niye çıkmadınız? Şu hastane caddesindeki esnafı neden bir gün ziyaret etmediniz? Neden bir gün cumartesi pazarına gitmediniz? Neden bir gün çarşamba pazarına gitmediniz? Hele pazarcının derdini dinlemediniz. Hele pazardan alışveriş yapmaya çalışan yurttaşın derdini, tasasını dinlemediniz. Biliyoruz, dertleri bu halka hizmet etmek değil. Bu kentte kaç sokak, kaç mahalle olduğunu dahi bilmeyen kişiler bu kente, bu halka hizmet edemezler. Öyle eline bir kürek alıp bir parka gidip bir kürek toprak atarak belediyecilik yapılmıyor. Halka hizmet edilmiyor. Biz en başına söyledik. Dedik ki elimiz yakanızda olacak. An be an takip edeceğiz. Bu halkın, bu halkın parasını sizin yandaşlarınıza peşkeş çekmenize izin vermeyeceğiz. Daha önce nasıl yaptıysak aynı şekilde devam edeceğiz. Değerli arkadaşlar, şimdi soruluyor. Belediye eş başkanları hangi gerekçeyle gözaltına alındı, hangi gerekçeyle tutuklandı, dosyalarında ne var? Belediye eş başkanlarının dosyası ile ilgili bir şeyler söylemeden önce iki yıl öncesine gidelim. iki bin yirmi iki yılına. iki bin yirmi iki yılında belediyeyi A K P yönetiyordu. Belediye meclisinde çoğunluk kendilerinde değildi. Hemen iki yüz metre ötemizde bir TEDAŞ binası var. O TEDAŞ binası Akdeniz'de yaşayan yurttaşların binası. O TEDAŞ binasını satmak istedi. Birilerine peşkeş çekmek istedi. Belediye meclisine getirdiler. Belediye meclisinden onay alamadılar. Ne yaptılar biliyor musunuz? Yine üzerinde Adalet Sarayı yazılan ama içinde adalet olmayan şu binada bir organizasyon yapıldı. O zaman H D P'li beş belediye meclis üyesi gözaltına aldırıldı. Ne tesadüf ki beş belediye meclis üyesi gözaltındayken A K P'li belediye başkanı belediye meclisini topladı. Bizim belediye meclis üyelerimiz gözaltındayken TEDAŞ binasının satış yetkisini aldı. üç saat sonra da bizim belediye meclis üyelerimiz serbest bırakıldı. Oradaki kumpası, oradaki haksızlığı, oradaki adaletsizliği en iyi Mersin Emniyeti biliyor. An be an takip ettiler. İşte iki yıl önce TEDAŞ binasını yandaşlarına peşkeş çekmek için beş belediye meclis üyemizin, beş belediye meclis üyemizi gözaltına aldıranların hazırlayacağı soruşturma dosyasından ne beklersiniz ya? Onların adaletinden ne beklenir? O kadar, o kadar gözlerini rant bürümüş ki, o kadar pervasızlar ki, iftirada o kadar sınır tanımıyorlar ki, bizim eş başkanlarımızın tutuklanmasına gerekçe yapılan bir gizli tanık uydurmuşlar. Gerçekte bu gizli tanık var mı yok mu onu da bilmiyoruz. Neymiş? Belediye eş başkanlarımız örgüt talimatıyla işçi almış. Ya yani ne diyeyim? Be akıllar. Yani buna be akıllık denir, başka bir şey denmez. İnsan önce bu iftirayı etmeden önce kendi bakanlığına sorar. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na sorar. dokuz aylık süre içerisinde DEM Partili belediye yönetimi işçi alabilmiş mi? Siz izin vermediğiniz için işçi alamamış bizim belediye eş başkanlarımız, ama şu anda belediye eş başkanlarımız bu gerekçeyle tutuklu cezaevinde. Bu iddiayla şu anda Akdeniz Belediyesi işgal edilmiş. O soruşturmayı yürütenler, o soruşturma evraklarını hazırlayanlar dahi bunun haksızlık, bunun adaletsizlik, bunun zulüm olduğunu biliyor. Bunun vicdansızlık olduğunu biliyor. Biz o nedenle meselenin sadece DEM Parti'nin meselesi olmadığını söylüyoruz. Meselenin sadece Kürtlerin ve dostlarının iradesinin gasp edilme meselesi olmadığını söylüyoruz. iki bin on altı yılından bu yana yüz elliden fazla kez bizim belediyelerimize kayyum atandı. Ve biz dedik ki mesele sadece Kürt halkının iradesinin gasp edilmesi değil. Kayyum bu ülkede rejim haline geldi dedik. Gelin hep birlikte buna ses çıkaralım, itiraz edelim dedik. Biz bugün de dünya görüşü ne olursa olsun, Şu yaşananın vicdansızlık olduğunu, şu yaşananın zulüm olduğunu düşünen herkesi kayyıma itiraz etmeye, kayyıma karşı ses çıkarmaya çağırıyoruz. Aynı zamanda bu kentte, bu kentin dinamiklerine de bizim bir çağrımız var. Kayyım hırsızlıktır, gasptır, zulümdür, vicdansızlıktır. Şu anda Akdeniz Belediyesi gayrimeşru kişiler tarafından işgal edilmiş. Kayyıma meşruiyet kazandıracak, kayyımı meşru kılacak her türlü sözden ve davranıştan uzak durmaya davet ediyoruz bu kentin dinamiklerini. Çünkü iki bin on altıda kayyum geldi, gitti, kaybetti, gitti. Biz yine buradayız. Biz bugün Akdeniz Belediyesi'ni işgal eden kayyumu da göndereceğiz. Burada kalmayacak, ilelebet orada oturmayacak. Biz onu da göndereceğiz ama biz Akdeniz'de yaşayan yurttaşlar olarak yeniden burada olacağız. Değerli arkadaşlar, aynı zamanda <clears throat> Suriye'de rejimin değişmesinden sonra yanı başımızda Suriye'de, Rojava'da yaşanan gelişmeler var. Suriye'de altmış yıllık Baas rejimi çöktü ve şu anda H T Ş geçici bir yönetim oluşturdu. Suriye'de, Rojava'da yaşayan Kürtler var. Rojava'da yaşayan Kürtler diyor ki biz dilimizle, kimliğimizle, kültürümüzle, tarihimizle, kendi ana vatanımızda, kendi topraklarımızda diğer halklarla birlikte bir arada yaşamak istiyoruz. Ama özellikle Türkiye'nin Suriye'ye, Rojava'ya yönelik müdahaleleri var. Biz buradan Rojava'daki Kürt halkının direnişini selamlıyoruz. Tişrin'de, Tişrin'de Rojava halkının kazanımları için nöbet tutan halkımızı saygıyla, sevgiyle selamlıyoruz.
Ve bir kez daha ifade ediyoruz. Diyoruz ki Nusaybin'in hemen karşısı Kamışlo. Nusaybin'in hemen sınırında bir mahallede bir evde oturduğunuzda karşı yakada, karşı tarafta Kamışlo'daki Kürdün balkonunu görürsünüz. Çıplak gözle görebilirsiniz. Yine aynı şekilde Suruç'un hemen karşı yakası Kobani. Suruç'un karşı tarafı Kobani. Bugün Rojava'daki Kürtlerin kazanımlarını hedef alan, Rojava'daki Kürtlere SİHA'larla saldıran, sivilleri SİHA'larla katleden Türkiye devleti şunu bilmez mi? Kamışlo'ya saldırdığınızda, Kobani'ye saldırdığınızda bu taraftaki Kürt durmaz. Bu taraftaki Kürt bunu kabul etmez. İstanbul'daki Kürt bunu kabul etmez. Mersin'deki, Akdeniz'deki Kürt bunu kabul etmez. Tekrardan, tekrardan on iki gündür iradesine, belediyesine, belediye eş başkanlarına sahip çıkan değerli halkımızı, barış annelerimizi, siyasi partileri, emek demokrasi güçlerini saygıyla, sevgiyle selamlıyorum ve diyorum ki biz burada olmaya devam edeceğiz. İrademize sahip çıkmaya devam edeceğiz. Şu belediyenin etrafındaki abluka bu kararı verenlerin utancıdır ve bu utancı bu kentte yaşayan herkes görünceye kadar, bu utançtan haberdar oluncaya kadar da direnmeye, burada olmaya devam edeceğiz.
Kayyum gidecek, halk gelecek.
Kayyum gidecek, halk gelecek. Kayyum gidecek, halk gelecek.
Direne, direne kazanacağız.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Kıymetli milletvekilimize teşekkür ediyoruz konuşmalarından dolayı. Şimdi de oturma yerine geçiyoruz arkadaşlar.
Şunu.